Selam arkadaşlar, Elçin'le Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bomba bir tarifle geldim. Misafir davetlerinize, iftar sofralarınıza çok yakışacak mantarlı tavuk sarma tarifimi eminim siz de çok beğeneceksiniz. Malzeme listesini açıklamalar kısmına ekliyorum ve hemen mantarlı iç harcımı hazırlamaya başlıyorum. Sıvı yağda soğan ve sarımsaklarımı kavuruyorum. Soğanlarım kavrulunca mantarlarımı, hemen ardından kırmızı ve yeşil biberlerimi ekliyorum. Mantarlarım suyunu çekene kadar harlı ateşte pişiriyorum. Mantarlarım suyunu tamamen çekince baharat ve tuzunu ekleyip altını kapatıyorum. Kasaba tavuğun pirzola kısmının kemik ve derisini aldırıp biraz incelttiriyoruz. Tavuklarıma önce tuzumu atıp kaşar rendesi ve mantarlı harcımı da koyup sarıyorum. Borcama aldığım tavuklarımı sarpişir kağıdı ile, eğer sarpişir yoksa yağlı kağıtla güzelce kapatıyorum. Tavuk sarmalarımı iki yüz yirmi derece önceden ısıtılmış fırında ortalama bir saat kadar pişiriyorum. Tavuklarım pişip güzelce yumuşayınca sosumu hazırlamaya başlıyorum. Tereyağımı ocağıma alıp unumu ekleyip kavuruyorum. Unum kavrulunca biber salçamı ekleyip tekrar kavuruyorum.
Fırından tavuklarımı çıkarıp tavuk suyundan kepçe yardımıyla alıp sosuma yavaş yavaş ekliyorum. Sosum kıvam alınca tekrar ocağa alıp kaynatıyorum. Sosu eşit miktarda tavukların üzerine döküyorum. Tavuk sarmalarım tekrar fırına verip on beş yirmi dakika kadar daha pişiriyorum. Görüntüden de anlaşılacağı gibi hem sunumuyla hem de lezzetiyle harika bir yemek. Tavuk severler bu tarifi kaçırmasın. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.